Ayaklarımızın altındaki zenginliği çıkarıyoruz. bin dokuz yüz seksen yılında Genper Genleştirilmiş Perlit Sanayi Ticaret A Ş, İstanbul'da faaliyetlerine başlamıştır. Başta gıda, kriyojenik, inşaat, tekstil ve tarım olmak üzere birçok endüstri için genleştirilmiş perlit üretmektedir. Perlit talebi hem yerel hem de küresel pazarlarda arttıkça Genper Group, Kütahya'da Genper Madencilik, Sanayi Ticaret ve Limited Şirketi adı altında ikinci bir üretim tesisi kurarak faaliyetlerini genişletmiştir. Bu tesiste genleştirilmiş perlit ürünleri ve kırılmış elenmiş ham perlit ürünleri üretilmektedir. Genper'in işletmeye başlamış olduğu Avdan adındaki maden sahası, fabrika üretim tesisine yirmi yedi kilometre uzaklıkta bulunmaktadır. Kütahya Sanayi Bölgesi'nde bulunan ham perlit kırma eleme tesisi, küresel ölçekte önemli bir tedarikçi ve ihracatçı konumundadır. Bu nedenle Kütahya tesisimiz grubumuzun en büyük yatırımı olarak görülmektedir. Genper olarak yenilikçi yaklaşımımız, güçlü lojistik ve operasyonel kapasitemiz, stratejik ortaklıklarla oluşturduğumuz geniş distribütör ağı, müşteri odaklı ürün yelpazesi, araştırma ve geliştirme çalışmalarına verdiğimiz destekle gurur duyuyoruz. Güçlü ekibimiz ve teknik birikimimiz sayesinde mevcut üretim kapasitemizi beş yüz bin tondan bir milyon tona çıkararak maden sahasına yeni bir tesis yatırımı yaparak sektörümüzde lideri olmayı hedefliyoruz. Genper, yüksek verimli ham perlit ürünlerini perlit genleştirme fabrikalarına, alçı sıva üreticilerine, hazır sıva ve mantolama şirketlerine, asma tavan üreticilerine, mineral katkılı boru, panel ve levha üreticilerine, dökümhanelere, inşaat şirketlerine ve kriyojenik izolasyon şirketlerine ham madde olarak sunmaktadır. Ham perlit ürünleri düzenli sevkiyatlarla otuz beş ülkeye ihraç edilmektedir. Ayrıca Genper Group, perlit üretim teknolojileri kapsamında perlit genleştirme tesisleri, genleştirme fırınları, ekipman ve makine tedarikçisi olarak dünya çapında önemli bir konuma sahiptir. iki bin on dört yılında G P M Dış Ticaret A Ş, grup şirketlerinden biri olarak faaliyete başlamıştır. Genper Group, ürünlerini bu dış ticaret şirketi aracılığıyla yurt dışı müşterilerine ulaştırmaktadır.
Genper Group, üretim prosedürlerini I S O ve koşer standartlarına uygun olarak sıkı bir şekilde sürdürmektedir. Şirket dünyanın çeşitli bölgelerinde stratejik depolama ve lojistik ortaklıklara sahip olup, böylece distribütör noktalarından müşterilerinin fabrikalarına hızlı teslimatlar sağlamaktadır. Genper Group, perlit üreticilerinin dünya genelinde kayıtlı olduğu bir sektörel birlik olan Perlite Institute, A B D'nin gururlu kalıcı üyesidir.